Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Super Bear Adventure'de bazı kutular göstereceğim mesela size. Şunu bir gösterelim. Oyuna daha yeni başlayanlar için ve on iki on sekiz tane kutu olanlar için nasıl yapacağını gösteriyor. Böyle parkur yapacaklar arkadaşlar. Şimdi bir tane almıştım ya. İşte ben bazen burada sinir oluyorum. Düştüm. Aynı oyunu yeni bakın. Ve bir tane emoji kutusu var. Bunu açıyorsun. Ben de açık hepsi. Bakın. Hepsi en baştan gösteriyor. Bakın bu, bu. Bak buranın hepsi bedava. Bunlar bedava, hiç bedava değil. Bak mesela yol. Bak şu şey. Yüzük şeyi bedava. Çünkü bu, bu, bu ve bu bedava. Bir de bu, bu, bu. Bu da ki arkadaşlar. Arka saklambaç oynuyorsunuz arkadaşınıza yakın mı diye bakmak için bu da. Ay. İşte böyle bir şey bu da yani. Öğreteyim size bu da. Arkadaşlar bakın sakın bence denemeyin. Bir arkadaşlar kapımdaki oynaması iki tane var zaten. Sonra B mod hepsini. Sonra altınları e, biraz az altınları. <coughs> Mesela geldik şimdi. Ben seçiyorum o zaten kolay. Ama o yeni başlayanlar için üzgünüm. Bunu, bunu açabilirsiniz. Ay. Buna bak. Bunu yeni başlayanlar açamıyor. Ay. Yine başlayan ama üç ay kurtarmanız lazım. Bunda kısa yolda. Orada altınlar vardı. Ben orada gitmek istemiyorum. Kısa yoluna gideceğim. Nasıl gittim burada acaba? Bakın. Burada var. Ama üç ay kurtarmanız lazım bunu için. Burada sekiz benimki ama sizin üç ay kurtarmanız lazım. Bak. Yanlışlıkla girmek istemiyorum ya. Sonra bak savaşacağız da. Hop hop başla. Şimdi Kar Vadisi'nde arkadaşlar geldik yine. Birini neredeydi? Heh. Hatırladım arkadaşlar. Hatırlamıyorsun. Şuradaydı. İlginç kardeşim. Bakın arkadaşlar burada. Niye Kar Vadisi'ne yeni yeniler alabilir. Ama işin sıkıntısı Şu şey var ya, bilmeyenler olur. Bakın buraya gelmez. Bu da üç halinde kurtarırsanız açılıyor. Burayı da. Arkadaşlar bakın gri ise size bir şey de öğretmek, bir şey de söyleyeceğim. Yani bu kutular gri ise kurtardığınız demektir. Siyahsa kurtarmadığınız demektir. Öyle. Bu da burada. Şimdi envanter çölüne gidiyoruz. Arkadaşlar geldik. Şimdi hatırlamıyorum. Ben buradaki bir tane var ama o da zor. Ama onu biraz zor yapabilirim arkadaşlar. Oynamak için gemi alıp gel. Gel arkadaşlar biraz sizler de alayım. Size nerede olduğunu bilin gemi. Ama orada bir tane çok çok hızlı hatta çeviremiyorsunuz. Bir tane burada da var. Aynen bir tane burada. Bak arkadaşlar buradaki gemi. O gemiyle gidiyor oraya. Biraz zor. Burada da hızlı bir araba var arkadaşlar. Şu şey var ya, o, o kadar hızlı oldu. O kadar hızlı ki. Hatta arkadaşlar o bakın size göstermiyor. Şimdi yine de açayım. Ne olur ne olmaz. Neyse. Sonra burayı yapınca da bitiyor. Diğer bölümde arkadaşlar yirmi like istiyorum. yirmi like ya. yirmi like. Zaten bir sürü kişiler yirmi like istiyorum arkadaşlar. Ben bir de abone olun da canlı yayın açayım ya. Sizlerle oynamak istiyorum ben. Ama yani böyle olmaz arkadaşlar yani. Abone olun da şey yapalım. Kaç kişi beni izliyor hep diye bakalım yani. Arada video atamıyorum. Yani unutuyorum ya. Bir de ödevler oluyor. O- okul var ya, o yüzden arkadaşlar sizin de vardır. Da bazen benim öğretmenim hasta oluyor. Ona gidemiyorum. O zaman da video neden çekin bakın. Bakın görüyorsun değil mi? Mavi bir şey görüyorsun. Orası çok zor ya. Onu orada çok sinir oluyorum buraya. O kadar zar zor yapmıştım. Heh, böyle olur inşallah. Arkadaşlar biraz zor. Yeni başlayanlar için acayip zor bir şey bu. Aa, bakın arkadaşlar düşüyordum daha yeni düştüm bile. Bakın. De ben size dedim arkadaşlar. O kadar zor ki. Bu da geliyor. Arkadaşlar düşüyorum. Oh.
<laughs> Bakın arkadaşlar. Burada bu da burada böyle al alırsınız. Bunda neyse. Hadi bakalım. Şimdi de Kar Vadisi'ne gideceğiz. Arkadaşlar bakın. Kar Vadisi'ndeki şeyi bilmeyenler olur. Ama bütün krallığı kurtarırsanız bütün kurtarmadınız mesela. Krallığı kurtarırsanız. Krallığı kurtardınız diyelim ya. Krallığı kurtarmışsınızdır. Birçok kişi kurtarmışlar ama onlar işte kurtardıysa oraları, oraları ve benim Atatürk'te de böyle hani piramit var ya, onun içinde öyle bir şey var. Oraya şey yapın yani. Arkadaşlar geldik. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hatta şey yapanlar şanslı. Çok kolay bir ya yanı var bunu hatta göstereyim size. Yine başlayanlar için. Neyse arkadaşlar. Ve işte çalıp oradan öyle zıplıyoruz. Onu göstermek istedim. Burada bayağı bir sekiz tane var. Burası kötü madenler arkadaşlar. Buraya yapınca videomuz bitiyor ama ben yerde biraz dolanabilirim. Buraya geri gidebiliyoruz ha bakın. Nereden geliyorsa. Arkadaşlar o delikten geliyorum. Evet geri dönebiliriz ha buraya. Demek istemiyorum ya. Yani çok çok uğraşmışlar bakın bana. Biraz uğraşmadım arkadaşlar. Ben onu açmadım. Ha, açıkmış. Arkadaşlar neyse ya. Şu anda video hayatta kapatmam. Kanka da neyse. Şu yapmazı da göstereyim bari yapma. Mayan kişiler için. Lan o. Böyle de yapılabilir. Komik bir şey yapmış oyun yapımcısı. beş dakikaya kaskımı taktığıma eminim. Arkadaşlar bunu neden yaptıysa oyunun yapımcısı biraz komikmiş. Size komik gelmeyebilir, bana biraz komik geldi. Yani şapkasını taktı. Kim çaldı? Biz mi kandırıyor, biz mi çaldık? Biz çalmayız ha. Biz ayız. Ayla takayı ne yapsın? Siz yaparsınız ancak o şapka işini. Neyse. Şöyle koyalım şimdi arkadaşlar. Ne yapalım? Bu. Bakın. Böyle.
Arkadaşlar bir tane video yeşillerler var. Ah evet, şurada var. Neyse. Bak, bakın ne. Böyle. Arkadaşlar nereden geliyor derseniz annem ya da babam böyle bir şey yapmış. Bu kutu, bu kutu. Ama emoji kutusu değil arkadaşlar. E, emoji kutusu değil yani. Haberiniz olsun, emoji kutusu değil. Kıyafet kutusu. Bir tane kıyafet veriyor bize. Böyle küçük başlık gibi bir şey. Ay, bak bunu böyle açıyorsunuz, içine şey çıkıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz zor yapıyorum. Bir tane kutu. Arkadaşlar bakın. Bunu böyle ittirdiniz ya. Böyle ittirdiniz. İndirdiniz, ittirdiniz. Bakın yanına ne gelecek. Bakın burada böyle bunu getiriyor. Sen taşıyabilirsin. Neyse ne. Neyse bakın bir tane bulduk. Burada bakın. Buradaydık daha yeni. Şimdi geldik. Bakın burada da var. Ama dikkat olun bakın. Şeyler var. Hani Beyaz Çölü var ya arkadaşlar. Oradaki şeylerden koymuş oyun yapımcı. Böyle bir şey yapmış. Burada da var. Şimdi çıkıştayız. Arkadaşlar bu videoda bu kadarlıktı.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadarlıktı. Beğendiyseniz like atıp abone olun ve like atın da serinin ikinci bölümü gelsin. Serinin ikinci bölümü gelmesi istiyorsanız like atın. yirmi like ya da yirmi otuz like, yirmi like olalım. yirmi like olalım. Serinin ikinci bölümü gelecek. Olmazsa da olmayalım ya. on like. Kaç yapabilirsiniz? Arkadaşlar neyse hadi bay bay.